Sağlamak, ayrıca mezun gelişim süreçlerine ilişkin izleme bölgesinde ev sahibi üniversitelerle birlikte paydaş üniversiteler Dicle Üniversitesi, Batman Üniversitesi, Bitlis Siirt Üniversitesi, sorumluluk desteği olan Havelsan'a, Aselsan'a, Çalık Denim'e, özel
İnşallah çok sayıda öğrencimiz burada iş ve staj imkanlarıyla üniversitelerine geri dönecektir. Buyurun Sayın Valim. Ya Allah, Bismillah. Savcımıza, Adalet Komisyonu Başkanımıza, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Fahrettin
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinesinde 9-10 Mart tarihlerinde Fırat Üniversitesi Rektörlüğü koordinesinde sağlanan ve 10 paydaş üniversitemizle beraber burada kariyer fuarını gerçekleştirmekten şehrimiz adına büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Siz değerli öğrencilerimizi fuar alanında tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız ve özel sektör temsilcilerimizle beraber staj imkanları, iş olanakları ve sizlerin geleceğine yön çizmesi anlamında yapılması gerekenlerle ilgili çok uzman bir ekiple beraber burada 2 gün boyunca ağırlayacağız.
Çok kıymetli misafirler, çok kıymetli öğrenciler. Bugün Elazığ'ımız Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin Yetenek Her Yerde sloganıyla başlatmış olduğu Kariyer günlerine ev sahipliği yapıyor. İlimizin marka değeri olan Fırat Üniversitemizin ev sahipliğinde 10 paydaş üniversiteyle birlikte öğrencilerimizi kamu kurumlarıyla ve özel sektör temsilcileriyle buluşturuyoruz. Bugünlerimiz ve yarınlarımız olan gençlerimiz için sağlayacağımız her katkı geleceğimiz adına atılmış önemli adımlardır.
18 fakültesi, 3 yüksekokulu, 4 enstitüsü, 9 meslek yüksekokulu ile araştırma üniversitesi olmayı başarmış olan üniversitemiz, eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerinin her aşamasında öğrencilerine kariyer planlama, staj yeri bulma, iş bulma ve danışmanlık gibi konularda hizmet sunmakta ve iş dünyasıyla yakın ilişkiler kurarak kariyer odaklı etkinliklerine önem vermektedir. Gelişen dünya fırsatlarla dolu olmasına rağmen bu fırsatları yakalamanın ve doğru bir şekilde değerlendirmenin zor olduğu bir dönemi yaşıyoruz. İşte böyle bir dönemde Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi hem öğrenim hayatları devam eden öğrencilerimizin hem de mensuplarımıza sahip çıkmak ve onlara rehberlik etmek için büyük bir görevi üstlenmiştir. İnsan Kaynakları bünyesinde, İnsan Kaynakları Ofisi bünyesinde geliştirdikleri kariyer platformu ile yarınlarımızı emanet edeceğimiz gençlerimize gelecekleriyle ilgili kariyer planları oluşturmalarına, staj ve iş yeri bulmalarına rehberlik etmektedir.
Annesi bir puan alması gerekiyor. Ondan sonra e-Devlet'e başvuru yapıyorsunuz. Öğretmeniyle ilgili bir takım yeterlilik, evet, sınavları oluyor.
Fiziki kontrol, fiziki yeterli sınavları.